Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'ın karşılaşması var. Konyaspor'la mücadele edecekler. Maç öncesinde notları aktaracağız ama bakalım gazetelerde neler var. İşte Fanatik gazetesi. Metin Karabaş bir değerlendirme yapmış. Tek devrelik oyun yetmez başlığı kullanılmış bunun için. Galatasaray'ı Konya'da yine zorlu bir mücadele bekliyor. Antalya'da olduğu gibi Konya'nın da katı savunma yapması sürpriz olmaz. Sarı Kırmızılılar baskılı futbolunu bütün maça yaymak zorunda. Sadece bir devre ya da bölüm bölüm oynanan iyi futbol bu maçta da üç puan için yeterli olmayacaktır. Diagne gitti, Arda Turan da sayfanın eteğinde böyle bir haber var. Göztepe maçında oyundan alınırken tepki gösteren ve Antalya sınavının kadrosuna dahil edilmeyince şok yaşayan Diagne, Konya kafilesindeki yerini aldı. Sarı kart cezalısı kaptan Arda Turan da kendi isteğiyle takım arkadaşlarına destek, destek vermek için kampa katıldı. Diagne oynar mı oynamaz mı, oynarsa nasıl bir katkısı olur? Ee, onu da merakla bekliyoruz. Ayrıca yine aynı sayfada Onyekuru'da flash bir gelişme olduğu duyurulmuş. Aslan'ın ara transferdeki en önemli hedeflerinden Onyekuru Arap kulüplerinden gelen son teklifleri ben Galatasaray'la anlaştım diyerek geri çevirdi deniyor buradaki habere göre. Monaco ile temasların olumlu ilerlediği, zorunlu satın alma konusunda dört milyon euroluk pürüzün aşılmaya çalışıldığı bildirildi deniyor haberde. Galatasaray bugün Konyaspor'a konuk olacak diyor Fotomaç gazetesi. Aslan pes etmez demiş. Ve sarı kırmızılı ekipte üç cezalı yedi eksik bulunuyor. Ayrıca Terim de yine tribünde olacak. Buna karşılık Cimbom'da galibiyetten başka bir sonuç düşünülmüyor. Tecrübeli hoca da liderliği geri alın talimatı verdi. Ayrılık planı ateşe düştü deniyor Falcao ile ilgili olarak. Yeniden sakatlanınca Inter Miami'ye transferi tehlikeye giren Kolombiyalı futbolcunun durumu menajeriyle yapılacak görüşme sonrası belli olacak denilmiş Ali Naci Küçük imzalı Hürriyet gazetesindeki haberde. Devre arası transfer nasıl şekillenecek Galatasaray'da? Ee, bir kere hem finansal fair play anlaşması var. Dolayısıyla satmadan alamıyor ya da bonservisliğinde futbolculara yönelmek zorunda sarı kırmızılar. Çok sayıda kulübün yaptığı gibi. Marcao kalsın, Luyindama satılsın başlığı kullanılmış. Belki bu konuyla ilgili görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. T R T İlk Baskı Twitter, İlk Baskı T R T Instagram hesaplarından. Birden fazla bölgeye takviye için kolları sıvayan Aslan önce bonservis geliri elde etmek zorunda. Marcao'dan daha yüksek geliri bekleyen Cimbom, Luyindama için teklifleri ise kabul edecek. Tabii ikisini birden gönderip bir transfer yapması ihtimali de var ama bu uygulanır mı?
İlk baskı programındaki Galatasaray haberleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Onyekuru resmen açıkladı. Galatasaray ile anlaştım. Aslan'ın ara transferdeki en önemli hedeflerinden Onyekuru, Arap kulüplerinden gelen son teklifleri de ben Galatasaray'la anlaştım diyerek geri çevirdi. Monaco ile temaslarına olumlu ilerlediği, zorunlu satın alma konusunda dört milyon euroluk pürüzün aşılmaya çalışıldığı bildirildi. Galatasaray'ın üçüncü kez kadrosuna katmak için büyük uğraş verdiği Onyekuru artık işin resmiyete dökülmesini bekliyor. Arap kulüplerinden gelen son teklifleri de ben Galatasaray'la anlaştım diyerek geri çeviren Nijeryalı Yıldız çalışmalarını takımdan ayrı olarak sürdürüyor. Monaco'dan ayrılmak için gün sayan yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu zorunlu satın alma maddesiyle sezon sonuna kadar kiralanacak. Fransız kulübüyle görüşmelerin sonunda olumlu bir zemine geldiği kaydedilirken bonservis konusunun çözümü için pazarlık aşamasına geçildiği bildirildi. Monaco sezon sonunda yedi milyon euro talep ediyor. Galatasaray'ın teklifi ise üç milyon euro seviyesinde. Ancak kulübe yakın kaynaklar iki tarafın da fedakarlık yapmasıyla bir orta yol bulunmasının çok yakın olduğu dile getiriliyor. Geçen sezon devre arasında gecikmeli de olsa Galatasaray kadrosuna katılan Onyekuru, o zaman kendisi gibi yeni transfer olan Saracchi ile birlikte müthiş bir uyum yakalamış ve kısa sürede Cimbom'u şampiyonluk potasına sokmuştu. Hızlı hücumlar konusunda sıkıntılar yaşayan Galatasaray'da teknik patron Fatih Terim, Onyekuru'nun yine benzer bir etki yaratacağına inanıyor. Bu sezon Fransa Ligi'nde sadece dört karşılaşmaya çıkan ve ciddi bir maç eksiği bulunan genç yıldız ise bireysel antrenör eşliğinde fiziksel yüklemeler yaparak kendisini zorlu maratona hazırlıyor. Galatasaray yıldız futbolcuya resti çekti. Kendine kulüp bul. Teknik direktör Fatih Terim ve transfer komitesi maç sonrası yaptığı istişarede takımda kalması ve gönderilmesi gereken oyuncular için kararını verdi. Bunlardan ilki koronavirüs atlatmasına karşın maç kadrosuna alınmayan Mbaye Diagne ile ilgili oldu. İtalyan basında yer alan haberlere göre Galatasaray Mbaye Diagne ile yollarını resmen ayırıyor. Haberin detaylarında Diagne'nin disiplinsiz davranışlarından söz edilirken yüksek maaşının da takım içinde artık bir problem haline geldiği ifade edildi. Öte yandan sarı kırmızı yönetimin Diagne'ye her ne şart olursa olsun git dediği ve kiralık ya da bonservisiyle golcü futbolcunun gönderileceğinin mesajının aktarıldığı kaydedildi. Bununla beraber sarı kırmızı yönetime Medipol Başakşehir'in Diagne için transfer teklifinde bulunduğu iddia edilirken Galatasaray'ın bu teklife karşılık İrfan Can ile takas olur cevabını verdiği dile getiriliyor. Diagne bu sezon Galatasaray formasıyla toplam çıktığı on beş müsabakada sekiz gol atarken sekiz yüz yirmi beş dakika sahada kalmıştı.
Galatasaray'da flash ayrılık, Süper Lig ekibi devrede. Süper Lig'de ikinci yarıda Avrupa Ligi hedeflerini gerçekleştirmek için kadrosunu güçlendirmeyi planlayan Göztepe, transferde rotasını yeniden İstanbul'a çevirdi. Yeni Asır'ın haberine göre hücum hattındaki ilk yarıda sıkıntı yaşayan Göztepe, bugün resmen başlayacak olan ara transfer döneminde Galatasaray'ın Nijeryalı futbolcusu Yese Sekidika'yı gündemine aldı. Galatasaray'da takımda yer bulamaması nedeniyle tecrübe kazanması için bir kulüpte kiralık olarak oynamasına sıcak bakılıyor. Forvet hattının yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen futbolcu için teknik direktör İlhan Pamut'un da onay verdiği gelen haberler arasında. Galatasaray Gomis'i mumla arıyor. Ayrılığından sonraki zarar şok etti. Marsilya'dan sadece iki buçuk milyon euroya alınan Bafetimbi Gomis iki bin on yedi on sekiz sezonunda otuz iki gol atıp Galatasaray'ı şampiyon yaptı. Ancak Fransız yıldızın zam istediği için takımdan yollandı. Yönetim giderken kulübe altı milyon euro kazandıran Gomis'in yerini bir türlü dolduramadı. iki bin on dokuzda Kasımpaşa'dan on üç milyon euroya Diagne alındı. Senegalli forvete şu ana kadar altı nokta üç milyon euro maaşta verildi. Ama sonuç büyük hayal kırıklığı oldu. Geçen sezon başında ise çok büyük umutlarla Radamel Falcao transfer edildi. Bir buçuk yılda dokuz milyon euro ödenen Kolombiyalı sahadan çok M R cihazında gördük. Toplam yirmi beş milyon euro ödenen Diagne ve Falcao iki yılda otuz beş gol atabildi. Diagne'nin bir golü Galatasaray'a sekiz yüz kırk iki bin euroya, Falcao'nun bir golü ise beş yüz altmış iki bin euroya patladı. Gönderilen Gomis ise Al Hilal'de doksan altı maçta yetmiş üç kez ağları sarstı. Taraftarların Radamel Falcao'ya isyanı, cam mısın porselen mi? iki bin on dokuz yazında büyük beklentilerle Monaco'dan transfer edilen Radamel Falcao Galatasaray'da sakatlıklardan bir türlü kurtulamıyor. Öyle ki Kolombiyalı golcünün kaçırdığı maç sayısı çıktığı maç sayısında geçti. Son olarak Antalyaspor maçına kırk altıncı dakikada oyuna giren ve yirmi dokuz dakika sahada kalabilen tecrübeli yıldıza sarı kırmızılı taraftarlardan da tepki geldi. beş milyon euro ücret alan Falcao'nun sürekli sakatlanması sarı kırmızıları kızdırdı. Sosyal medyada cam mısın porselen mi diye sorulurken birçok taraftar gönderilmesini istedi. Ayrıca taraftarlar onu biz istedik, umarım bundan sonrası için taraftarlara iyi bir ders olur şeklinde öz eleştiriler de vardı. Galatasaray'ın Falcao'nun oynadığı maçlarındaki puan ortalaması bir altmış sekizde kaldı. Sakatlığa bağlı olarak yirmi sekiz, kart cezası nedeniyle bir ve hazır olmadığı için de iki maç kaçırdı. Oynadığı kadar oynamadığı maç sayısına ulaştı. Daha önce aynı durum Van Persie transfer eden Fenerbahçe'nin başına gelmiş, Hollandalı futbolcu otuz biri sakatlık yüzünden elli bir maç kaçırmıştı.